Gündem dışı ikinci söz, Elazığ depreminin yıl dönümü münasebetiyle söz isteyen Malatya Milletvekili Sayın Öznur Çalık'a aittir. Buyurun Sayın Çalık.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, Yüce Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi yılı afetlerle başladı. yirmi dört Ocak'ta Elazığ ve Malatya'da kırk bir vatandaşımızın hayatını kaybettiği, yüreğimizi yakan bir depremle başladı. Sonrasında salgınla devam etti. Van'da, Manisa'da, İzmir'de, Giresun'da felaketler yaşadık. Rabbim bir kez daha bu felaketleri, salgını ülkemize, dünyamıza yaşatmasın inşallah. Depremlerde, doğal afetlerde, salgında hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan bir kez daha rahmet, yakınlarına başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Ve iki bin yirmi bir yılının ülkemiz ve dünyamız için koronasız, afetsiz bir yıl olmasını temenni ediyorum. yirmi dört Ocak iki bin yirmi yılında yaşanan Elazığ-Malatya depreminin yıl dönümü dolayısıyla Elazığ ve Malatya'daydık. Ve depremin olduğu anda bir sene önce deprem anında Malatya'daydık. Malatya'da yaşayanlardandık. İlk saat itibariyle valimiz, milletvekillerimiz, bürokratlarımız, belediye başkanlarımız depremin en yoğun hissedildiği ilçelerimizde Doğanyol'la, Pötürge'de, bütün ilçelerimizde hep birlikte ziyaretlerimizi yaptık ve milletimizle beraberdik. Depremden hemen birkaç saat sonra Süleyman Soylu Bakanımız, Murat Kurum Bakanımız, Fahrettin Koca Bakanımız deprem bölgesine geldiler. yirmi dört saat geçmeden Devlet Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız deprem bölgesine geldi. Acımızı paylaştı, yaralarımızı sarmak üzere bakanlarımızı talimatlandırdı. Ve Meclis Başkanımız, Son Başbakanımız, bakanlarımız, Genel Başkan Yardımcılarımız, milletvekillerimiz bizi hiç yalnız bırakmadılar. Depremin ilk anından itibaren AFAD'ımız, Kızılay'ımız, UMKE'miz, jandarmamız, muhtarlarımız, vatandaşlarımızla beraber enkazların altında açıkta ve aç hiçbir canımız kalmasın diye hep birlikte mücadele ettik. Bu mücadelede emek çeken bütün ekiplerimizi canı gönülden kutluyorum. Ve hemen beş bin dokuz yüz kırk sekiz çadır, altı yüz elli konteyner, yetmiş üç binada hasar tespiti yaptık. Ve depremden etkilenen ailelere yetmiş beş milyon yardım yapıldı. Esnaflarımız için elli bin ve yirmi beş bin T L faizsiz krediler verildi. Krediler bir yıl faizsiz ötelendi. Vergi ve S G K ödemelerimiz üç ay ertelendi. Çok kıymetli milletvekillerim, depremden en fazla etkilenen ilçelerimiz Malatya'da, Doğanyol, Pötürge, Kale, Battalgazi ve Yeşilyurt'ta önce geçici koru-, barınmalarımızı, sonra da kalıcı konutlar üz-, üretmek bizim öncelikli politikamız oldu. Ve bu doğrultuda Battalgazi'de iki bin yirmi iki, Pötürge'de beş yüz on yedi, Doğanyol'da dört yüz doksan bir, Kale'de üç yüz dokuz konut yapıyoruz. bin beş yüz elli beş tane de köy evi yapıyoruz. dört yüz yetmiş bir tane de ahır yapıyoruz. Yeşilyurt'ta ise altı yüz kırk beş konut yapacağız Allah nasip ederse. Projeler hazır, yer tespitlerimiz yapılmış vaziyette. Ayrıca Doğanyol, Pötürge ve Şehit Fevzi mahallelerimizde de kentsel dönüşümlerimizi yapıyoruz. iki bin konutu bir yıldan önce tamamladık. Allah izin verirse dört bin konutu da bu yıl içerisinde tamamlayıp hemşerilerimize teslim edeceğiz inşallah. Çok kıymetli milletvekillerim, Sayın Cumhurbaşkanımız depremin ilk günü nasıl gelip acımızı paylaştıysa depremin yıl dönümünde de yine bölgemizdeydi, Elazığ'ımızdaydı ve milletimizin konutlarını teslim ederken de mutluluğunu yaşarken de bir kez daha bizimle birlikteydi. Elazığ'da sekiz bin konut, Malatya'da iki bin konut tamamlanmış vaziyette ve toplamda da yirmi altı bin konutu şehrimize, memleketimize inşa edeceğiz inşallah. Biz sadece konut inşa etmiyoruz, birer yaşam alanı inşa ediyoruz. Evlatlarımız için Malatya'da üç yüz seksen sekiz yeni derslik yapıyoruz. İş yerleri, camiler, fırınlar, dinlenme alanları, çocuk oyun parkları, spor tesisleri, yürüyüş ve bisiklet yolları yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Çevre Şehircilik Bakanımız ve bürokratlarımıza, özellikle TOKİ'mize, İçişleri Bakanımız ve bürokratlarımıza, özellikle AFAD'ımıza, sahada gerçek bir destan yazan kahramanlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Kar demeden, kış demeden, pandemi demeden çalışarak bu kadar kısa sürede böylesine büyük bir iş çıkarıyorlar. Pazar günü ben Doğan Yol'daydım, Akkent'teydim, Poyraz'daydım. Buralar Malatya'ya en uzak bölgeler ve gördüğünüz zaman, Poyraz'ı gördüğünüzde dağların tepesine evler yapıldı. Akkent'te dağların tepesine evler yapıldı. Ve ben bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan, Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olmaktan, AK Parti'nin bir ben
Tamamlayalım lütfen.
ve böyle bir başarının sadece Türkiye'de değil, dünyada benzerine az, az rastlanır. Ve nereden nereye dediğimiz şey tam da budur. Bunları anlatırken maalesef ne zaman bir deprem olsa çirkin bir kampanyada maalesef sahne alıyor. Kötü niyetli olanlar deprem vergileri nerede diye kara propagandaya dönüştürüyorlar. Deprem vergilerinin nerede olduğunu sadece Malatya'ya bakarak dahi anlayabiliriz. Bakınız, sadece Malatya'mızdaki deprem konutlarımızın ihale bedeli iki milyar T L.
Yani devletimizin toplam topladığı deprem vergisinin kat be kat fazlası deprem bölgelerine, depremzede vatandaşlarımıza depreme hazırlık, güçlendirme, kamulaştırma, önlem çalışmaları kapsamında harcanmaktadır. Bugün sadece ülke sınırlarımız için içerisinde değil, dünyada yaşanan bütün afetlere, insani krizlere anında ve etkili bir şekilde müdahale edebilen bir Türkiye varsa, bugün her türlü tehdit ve saldırıya göğüs gerebilen, hedeflerine emin adımlarla yürüyen bir Türkiye varsa, bunu öncelikle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip